Selamlar. Bana Arashi de Zay demenizi isterim. Bugün sizlerle birlikte Undertale oynayacağız. Evet, bayağı eski bir oyun. Ama hikayesi bayağı derin bir oyun aynı zamanda. Evet, oyuna başlayabiliriz. Hikayesini biliyoruz zaten büyük ihtimalle. Başlama zamanı. Bu seri için sıfırlamak istiyorum. En son kötü son yapacaktım. Ama iyi sonu tercih ederim. Evet, yürüyoruz. Ve yine Flowey'nin yanına geliyoruz. Yapacak daha ilginç bir şeyin yok mu? Biliyorum zaten. İlgi için teşekkürler Flowey. Tamam, hadi paylaş bakalım sevgini. Evet, tamam anladım. Şimdi bana gel sevgini göster bakalım. Bunu zaten direkt ironik olarak hemen geçmek için yaptım. Biliyoruz. Aa, çok korktum. Tabii de şaka. Hadi Toriel'cim, gel kurtar beni. Çok teşekkürler. Evet. Toriel, teşekkürler. Korkmayacağım. Aa, bilgilendirmiş, teşekkürler. Ha, acaba ilk düşen insan yani Chara'dan dolayı olabilir mi? Tamam, gel. İnsan geçmeyiz. Tamam, teşekkürler Toriel. Kötü sonda seni ne kadar öldürmeme rağmen teşekkürler. Ne oluyor ya? Evet. Buraları hızlıca geçiyoruz. Sanırım klavyemde azıcık sıkıntı var. Olsun, sorun değil. Hemen gidebiliriz. Evet. Konuşacağım da. Selam manken. Konuş. Evet, konuştum.
Çok da meyvesi gibi değil. İçinde ruh var aslında bunun bu arada. Ha, sanırım güzel bir klavye. Aha, Froggit geldi. Froggit'e bağış... Hiç karışmak istemiyorum çünkü iyi son yapacağız. O yüzden bağışladım. Toriel sayesinde. Evet, teşekkürler Toriel. Burada oradaki taşlı yerlere basılı tutarsanız aslında bir şey olmuyor. Ama yine de tıklayın. Undertale çok güzel bir oyun aslında. Çok eskide kalmış olabilir ama New Gen kişiler genel olarak bunun gibi oyunlar oynamıyor. Roblox kapatıldığından beri insanlar genel olarak V P N indirip Roblox oynuyor. Bu ne yararlı bir şey ne de kötü bir şey ama ben Roblox'un kişisel olarak saçma olduğunu düşünüyorum. Ama tabii her insanın kendi zevki vardır. Ona da bir şey diyemem. Retro oyunlar böyle insana farklı bir hava veriyor. Mesela iki bin on beşte yapılmış olan Undertale. En başta sadece normal bir oyun gibi gözüküyor. Ama eğer her parçayı birleştirirsen ne kadar ağır bir hikayesi olduğunu anlayabiliyorsun. Evet, iyi son yapmak için yapmamız gereken tek bir şey var. Herkesi bağışlamamak. Şu şekerleri alıyorum. Aha. Mesela bir örnek. İnsaf bağışla. Bu şekilde yolumuza devam ediyoruz. Buradan direkt geçiyoruz. Çünkü aşağı taraftan geçme yeri var. Ah, başka bir tane. Froggit'i geçme taktiği ise şöyle. İlk önce insaf veriyoruz. Sonra Froggit'ten kaçıyoruz. Tamam, şimdi insaflı bağış yapıyoruz. Ve böylece Froggit'i bağışlamış oluyoruz.
Tamam, bunu kendi kendinize göre yapabilirsiniz. Zaten bir şey değişmiyor. Evet, buradan geçiyoruz. Bunu da vurlayarak. Evet, bir tane daha Frobit. İntifat. Yine aynı taktik, geldiği taraf kaçıp da sineklerin diğer tarafa doğru kaçmak sonrasında. Evet, aslında çok basit bir oyun. Bak böyle geçiyoruz ilk önce şunları. Sonra böyle. Sonra böyle. Ah be. Bir tık daha yukarıdan geçeceksiniz burada. Burada mesela çiçeklerin üstüne basmayın yazıyor. O yüzden yukarıda da o şekilde olmalı. Yanlışlıkla vurdum. Siz sakın vurmayın. Yani şekilde sonrasında sigorta olacak. İnşaat bu işte. Evet. Şimdi yukarı çıkabiliyorum. Undertale'ı kısa partlar olarak atmayı düşünüyorum. Çünkü çok zaman olmuyor. Öğrenciyim. Canavar gelebilir, bunda sorun yok. Bunlar direkt boşlanıyor. Burada diğerlerini yapmaya hiç gerek yok. Direkt en alttakini yapmak lazım. Şimdi bu sefer doğru yere gidiyor. En son biz tam geçecekken çekiliyor. Ve şimdi gidebiliriz. Evet. Kısacası birazcık zor bir oyun. Ama aslında gayet eğlenceli. Ha, Napstablook. Hayalet yüksek sesle bağırarak geliyormuş gibi yapıyor. Zorla kaldıracak mısın? Hayır, evet. Evet, mecburum. Naps the Block geliyor. Neşelendi. Hihi. O çok iyi cevap veriyorsun be Napstablook. Bunda sürekli neşelendir yapacağız. Yine neşelendir yapacağız. Bu sefer şık blok yapacak. Şık blok. Ben deneyeyim. Buna şık diyorum. Beğendin mi? Bu da yine neşelendir diyeceğiz. Ah tanrım. Genelde harabeleri etrafta kimse olmadığı için alırım. Ama bugün iyi birisiyle tanıştım. Of, yine saçmalıyorum. Yolundan çekileyim. Teşekkürler.
Aa. Şimdi eğer kolay bir şekilde yapmak istiyorsanız burada öncelikle gidip de üç altın daha kazanmanız lazım. Bunun da kolay bir yolu var. Buraya geliyoruz. Burada canavarlar var bazı. Buraya giriyoruz. Burada Vegetoid var. Vegetoid'den para alabilirsiniz. Akşam yemeği diyorsunuz. Orada yeşil olanı tutmaya çalışıyorsunuz. Hem sizi iyileştiriyor hem de öyle yapıyor. Ve o yeşil olanı alınca bağışlayabiliyorsunuz. Altınızı alıyorsunuz. O yüzden ben şimdi geri gidip de oradan alabileceğim o donatı. Donatı oyunun ilerisinde başka bir tane boss'u yok, bir boss'u bağışlarken kullanabilirsiniz. Çünkü o şekilde daha çok zaman kazanıyorsunuz. Ha. Evet. Evet, yine bağışladık. Ve geçebiliriz. Burada yine spawnlanıyor canavarlar. Ama bunun pek bir önemi yok. Evet, sonra buraya geliyoruz. Yanlışlıkla canavar geldi. Sataşmayacağız burada. Şimdi bağışlayabiliyorsunuz. Bağışladık. Tamam, bu düğmeye bastık. Az ön az önceki Toriel'in bize açtırdığı kapılar burada aynısı. Buraya direkt geçiyoruz. Ama ilk önce yine canavarlar çıkıyor. Öylesine yapıyorum ben hareket hareket. Ekstra yapmanıza gerek yok. Buraya mı basacağız? Evet de basacağım dostum. Acaba nerede? Tabii ki de bu kolun bunda. Burada da bu kolonun arkasında. Evet. Ah, yine mi canavar? Sorun değil. Akşam yemeği. Ay. Akşam yemeği. Vegetoid'in yeşilliğini yapabilirsek tamam. Artık kurtuluyoruz. Çünkü Migos tek başına olduğu zaman sadece dans ediyor.
Evet. Çok az kaldı. Ve Toriel'in evine yaklaştık. Vay canına. Bu düşündüğümden fazla vakit aldı. Buraya nasıl geldin evladım? Yaralandın mı? Geçti, geçti. Seni iyileştireceğim. Seni bu kadar uzun süre yalnız bırakmamalıydım. Sana böyle bir sürpriz hazırlamak sorumsuzcaydı. Şey, sanırım artık daha fazla saklayamayacağım. Gel küçüğüm. Evet arkadaşlar. Şimdi geri kalanını bir sonraki bölüme saklamak zorundayız. Tekrar görüşene kadar hepinize görüşürüz.